Bu akşamki ödül oyununa hepiniz hoş geldiniz. 4 aydır birçok ödül oynuyoruz ve birçok ödül kazanıyorsunuz. Bu akşamki ödül oyunumuzda bundan önceki kazandığınız ödüllerin hepsini unutun. Kazanan takım ödül olarak bundan önceki gittiğiniz yerlerin düşünün, gidilebilecek yerlerin en güzeline gideceksiniz. Evet. Sizi nereye mi götüreceğiz?
Nereye?
Nereye mi götüreceğiz? Nereye? Tortum Şelalesi'ne götüreceğiz. Bitti mi? Bitmedi. Kazanan takım ayrıca yemek olarak ne mi kazanacak? Ne? Açayım mı? Aç! Açayım mı? Aç! Açıyorum. Açtım. Evet, yanlış görmediniz arkadaşlar. Yanlış görmediniz. Kazanan takım cağ kebabı yiyecek arkadaşlar. Enfes. Ödüller burada biter mi? Survivor'da ödül biter mi arkadaşlar? Hayır. Kazanan takımı Dominik'ten alıyoruz. Özel bir jete bindiriyoruz. Erzurum'a götürüyoruz. Erzurumspor'un Süper Lig'e çıkması için oynayacağı playoff maçlarını izletiyoruz. Burası Survivor arkadaşlar. Burada böyle ödüller olur arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Survivor ödül oyununda son sayı. Ünlüler 7, gönüllüler 7, dadaşlar 7. Evet, Enes çok iyi başladı. Ogeday düşürüyor. Adem düşüremedi. Enes alt sırayı bitirmek üzere. Evet, alt sıra bitti. Ogeday da yaklaşıyor. Adem geri kaldı. Evet, Enes'in 6 tane mi? Evet, 8 tane var. Enes'in son 3. Ogeday'ın son 9. Adem biraz geri kaldı. Bakalım ödül oyununu kim kazanacak? Ogeday yaklaştı. Enes'in son 3. Enes'in son 3. Ogeday'ın da 3. Enes'in 2. Kim alacak bakalım? Enes'in son 1. Enes atıyor. Evet. Kazanan takım Dadaşlar.
Şelaledeki öğretmenlerime gelsin.
Müthiş bir final. Müthiş bir oyun. Kazanan Enes. Karşı takımda üzülenler var. Bu tarafta çok büyük bir sevinç var. Nasıl olmasın? Ödülde şelale var. Erzurumspor var. Cağ kebabı var.
Kazanan takımı tebrik ediyoruz. Güle güle eğlenin çocuklar.
Yine Yokluk Adası'ndayım. Hava da çok sıcak ama akşam serin olabilir. Biraz odun toplamam lazım. Burada kendim ocak yaptım akşam ısınmak için ve ayrıca yemeğimi burada pişireceğim. Yine Yokluk Adası'ndayım. Arkadaşlarım beni buraya gönderdiler. Ama ben yılmayacağım. Mücadeleme devam edeceğim. Onların hepsi teker teker buraya gelecek. Yeni bir barış geliyor. Hazır olun.
Döken yastığım, evleri yığın yığın, dağdaşlarım el ele, alem senin aşığın. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yakşı güzel.
Büyüleyici, gerçekten çok büyüleyici.
Burası Yokluk Adası. Arkadaşlarım beni her hafta buraya yolluyor. Ben de kendi imkanlarımla buraya bir tane ev yapayım dedim. Aydın abi haklı olarak burada hiçbir şey yani koymadı, sadece taştan zemin vardı. Ben de işte böyle bir ev yapayım dedim. Şurada çitlerimi yaptım. Evet. Aydın abi inşallah kızmıyorsundur. Survivor bitene kadar burayı tamamlamayı düşünüyorum. Herkese başarılar. Finalde görüşürüz. Oo, süper.
Arkadaşlar, hepimizin emeğine sağlık. Bu oyunu kazandık. İnşallah öbür oyunları da kazanırız. Herkese afiyet olsun.
Arkadaşlar, aç mıyız? Açız, ölüyoruz. Açız, ölüyoruz. Arif Ustam, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yine döktürmüşsünüz.
Afiyet olsun.
Bir sonraki ödülde görüşmek üzere.
İnşallah.
Güle güle, güle güle.